Ben iktidara zaman zaman çatıyorum Senem Hanım.
Ve bugün o iradenin olmadığını söylüyorsunuz.
Olmuyor bu. Olsaydı o yirmi yıl Tayyip Bey'in eline geçirmiş olduğu imkanlar var ya, Türk siyaset tarihinde hiç kimsenin eline geçmedi.
Peki neden olmuyor sizce?
Hiç kimsenin programsız iş Türklere nereden bulaştığını bilemediğimiz bir ciddiyetsizlik bulaştı.
Nerede hata yapıldı? Programsız.
Nereden bulaştı bu ciddiyetsizlik, bu programsızlık? Nedir bu müzakere zafiyeti? Nedir bu iş görememek? Nedir bu başına gelen her türlü gayleyi dışarıya fatura etmek hevesleri? Başımıza bir şey geldi.
Bunu sadece dış politika açısından söylemiyorsunuz değil mi anladığım kadarıyla?
Bakın AK Parti devamlı böyle yapıyor. Bu, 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 bu bir mizaç. Bunu çözmemiz lazım. Senem Hanım, şunu çözmemiz lazım. Efendim bizim ekonomik performansımızı çok beğenir uluslararası organizasyonlar. Derler ki Türkiye'nin ekonomisinde ciddi bir mukavemet görüyoruz. Türk, Türk ekonomisi derinlik kazandı. Krizlere karşı çok ciddi dayanıklılık kazandı. İktidar sözcülerinden cevaplar. Onlar da anladılar ne kadar maharetli ekonomiyi yönettiğimizi. Efendim aynı kuruluşlar ekonomideki kırılganlıktan bahsedince siz kimsiniz de bizim ekonomimizi değerlendiriyorsunuz? Yani methedince mahareti, eleştirince kendi kabahati falan gibi sunulan bu sorumsuzluk siyaseti memlekete taşıyamaz. Bize şöyle bir şey lazım. Mazeretlere rağmen kalkınan bir ülke, efendim her türlü kumpasa rağmen o kumpasları bozacak bir devlet iradesi, efendim uluslararası işler organizasyonlarının devletimizin, milletimizin aleyhine kurduğu tertibi bozacak kadar siyasi stratejiyi geliştirecek, çalıştıracak bir kadro. Bunlar yok efendim. Ne var? Efendim memleket iyi yönetilemiyor. Kemal Kılıçdaroğlu. Efendim faiz, faiz çok yükseldi. Meral Akşener. Efendim işsizlik var. Hep bu muhalefetin yüzünden. Memlekette bir türlü huzursuzluk var. Ya bu şey var ya işte FETÖ'cüler. Ya bunlar var. Bin yıldır bu topraklardayız. Türk'ün başına bela olmamış organizasyon kalmadı bu topraklarda. Başımıza ilk defa mı geliyor ihanet? İlk defa mı görüyoruz?
Ya bütün bunları iktidar yapsın diye bekliyorsunuz değil mi?
Biz iktidar bunlar yapma merkezidir.
Yapacak. Bence yapacak.
Biz yapacağız.
Evet. Doğru söylüyorsun.
Yapamadılar yirmi yıldır.
Yok.
Kaç yılda yaparlar efendim?
Yani şöyle ikinci yirmi yıl.
yirmi yıl kaç yıl istiyor iktidar? İkinci yirmi yıl oldu. Yani ben arkadaşlara rica
Aslında Yavuz Bey,
Ya yapamadı yirmi yılda.
edeyim, milletimize diyeyim ki bir yirmi yıl
bu ba- bahsettiğiniz şeyler bizim hepimizin ortak ideali.
yirmi yılda yapamadı.
Biz işte o ortak keder, ortak sevinç paydamızı kaybettiğimiz için askeri ve iktisadi caydırıcı bir güç olamadan.
yapmak için niyetlendiler, yapamadılar. Alacağız ve göstereceğiz. Bakacaksınız.